Arkadaşlar selamlar. Geçtiğimiz hafta itibariyle Alef dizisini bitirdik. Dizi bir sezon sekiz bölüm sürdü. İnternet dizileri sayesinde artık çok alternatif işler izleyebiliyoruz. Bir izleyici olarak bu da açıkçası beni çok mutlu ediyor. Çünkü işte Masum, Şahsiyet gibi gayet güzel diziler izledik şimdiye kadar. Behzat Ç. bile geri döndü hatta ama o sanırım beklenen ilgiyi görmedi. O yüzden devam etmeyecekmiş. Gördüğünüz gibi genelde Türk internet dizileri polisiye üzerine kurulu. Sanırım senaristlere ve yönetmenlere işte sansürsüz şekilde işte o otopsi sahnesi olsun, kesik baş olsun bu tür şeyleri gösterebilmek ilgi çekici, yani cezbedici geliyor. O yüzden bu alana yöneliyorlar diye düşünüyorum. Şimdi Alef nasıl olmuş? Ona bir bakalım. İlk önce arkadaşlar senaryodan başlayalım. Çünkü senaryo bir polisiye dizi için en önemli noktadır. Senaryonun arkasında Emre Kayış var arkadaşlar. Kendisi daha önce kısa filmler yapmış. Alef ilk uzun soluklu projesi. Senaryonun problemi ise şu. Dizide parça parça bakarsanız aslında iyi bir çalışma var. Yani detaylı bir çalışma var. Yani işte Mevlevilik, tarikatlar, dervişlik, işte bu gruplar arasındaki çekişmeler, böyle ilgi çekici konular bulmuş. Ancak bunların kullanılış tarzı biraz sıkıntılı. Çünkü normalde işte arka plan izleyiciye hissettirilir. İzleyici bakıp işte demek ki böyle böyleymiş diye düşünür. Bu dizide ise Melisa Sözen'in canlandırdığı işte Yaşar karakteri var. Ne kadar yazdığı şey varsa hepsini takır takır anlattırmışlar. Yani işte bir dizi yapılırken söz değil hareket önemlidir. Ve geçmişe gittiğimiz anlar haricinde bu konularla ilgili çok az hareket var. Yani o yüzden senaryo biraz tıkanık. Yani güzel parçalar var aslında ama bunlar bir türlü harekete geçmiyor. Yani bunun bir nedeni de diyaloglar. Çünkü Ahmet Mümtaz Taylan'ın canlandırdığı Settar karakteri var. Onun dışındaki bütün karakterler böyle çok kitap gibi konuşuyor. Yani işte Kemal karakteri hadi diyelim on üç yaşından beri İngiltere'de yaşadı. Okey. Da işte kayıkçı da mı İngiltere'de yaşadı? O niye böyle konuşuyor? Gerçekçi değil kimsenin repliği. Çünkü kimse katil bu noktaya parmak basarak bizden Mevlevilik ve Maşukilik arasındaki çekişmeyi anlamamızı bekliyor diye bir cümle kurmaz. Yani ben bunu okurken yoruldum, öyle söyleyeyim. Senaryo ve diyaloglar böyle. Peki karakterler ve oyunculuklar nasıl derseniz benim burada en beğendiğim karakter Settar oldu. Çünkü sanırım diğer oyuncuların aksine Ahmet Mümtaz Taylan'a biraz özgürlük tanımışlar. Tabii hani bu tahmin, sonuçta gidip sette bakmadım. Ama sanırım kendisi bir kısımda doğaçlamış ve böylece karaktere doğallık katmış. Kenan İmirzalıoğlu ise daha öncesinde böyle bir rol canlandırmadı sanırım. Çünkü hani hep mesela avukat değil, atıyorum mesela işte mahkeme başkanı, savcı falan oynadı. Hep, hep büyük roller oynadı. Benim hani kariyerini gördüğüm kadarıyla. O yüzden böyle eşini kaybetmiş bir dedektif pek ona uygun bir rol gibi olmamış sanki. Melisa Sözen ise üç oyuncu arasındaki en şanssız olanı. Çünkü kesin anlatması gereken onlarca şey yazmışlar. O da bunlara konsantre olduğu için oyunculuğunu gösterememiş. Final bölümde Celal'le ilişkisini anlatırken böyle ağladığı bir kısım var. Mesela bir tek orada hani görebiliyorsunuz oyunculuğunu. O yüzden senaryo kendisine parlama şansı vermemiş maalesef. Diziler için arkadaşlar atmosfer kurmak da çok önemli tabii ki. Burada ben başarılı bir çalışma gördüm. Özellikle geçmişe gidilen kısımlar çok etkileyici. Mesela bir kundaklama sahnesi var. İşte orada yanan bir semazen var. Hem yanıyor hem de dönmeye devam ediyor.
O yüzden hem anlatım olarak hem de görsel anlamda çok güzel, başarılı bir sahneydi bu. Dizinin günümüzde geçen kısımlarında da atmosferin gerginliği gayet yerinde. Mesela mezarlıkta geçen sahneler gayet hani ürkütücü ve korkutucu. Hatta ben bu kısımda cinayet ve gizem işini bırakıp hani diziyi komple gerilim üzerine kursalar o da hani başarılı olurmuş diye düşündüm. Ancak atmosfer kurmak için verilen nefes alma anları çok fazla ve biraz alakasız yani konuyla. Çünkü normalde nefes alma anında bile dizinin temasına destek olmanız gerekiyor. Mesela Er Ryan'ı Kurtarmak filminde askerler böyle sığındıkları bir yerde muhabbet ediyorlardı. Burada aksiyona ara verildi, doğru. Hani savaş temasından çıkıyor ama aslında orada karakterlerle bağ kurmanızı sağlıyorlar. Bu dizide ise nefes alma anları net olarak hikayeye bir katkı yapmadığı için izleyicilerin böyle sıkılmasına neden olmuş. Mesela Müfit Kayacan'ın böyle Yaşar'ın babasının evine gittiği bir sahne vardı. İşte orada askeri okuldan ayrılışını falan anlatıyor. Ama yani bu bir temaya, hani dizinin bir hikaye akışına destek olmadığı için biraz alakasız kalmış açıkçası. Son olarak da arkadaşlar dizinin teknik alanından bahsedelim. Emin Alper'in şimdiye kadar üç filmi var. Bir de bununla birlikte bir dizisi oldu. İşte Tolga Karaçelik olsun, Emin Alper olsun, böyle yeni yönetmenler çıkması bir izleyici olarak beni çok mutlu ediyor. Bu dizide de özellikle atmosfer konusunda hayli başarılı, iyi bir çalışması var. Tarihçi olmasının da sanırım etkisi var. Geçmişteki bölümler gayet güzel bu yüzden. Çekimler konusunda da Color'a çok özendikleri belli oluyor. Yani uğraşmışlar onun için. Ancak şöyle bir problem var. Her renge aşırı çalışmışlar. Yani işte bir sahnede güzel bir sarı var. Başka bir sahnede soğuk renkler hakim. Başka bir sahnede böyle ağır bir kırmızı var. Tek tek mesela böyle kare kare bakarsanız başarılı aslında. Ancak ortak bir renk paleti kullanmadıkları için bir saatten sonra sahneye hakim olan böyle renk gözünüzü yormaya başlıyor. Mesela Breaking Bad'de bu kadar böyle çarpıcı değil renkler ama işte mat sarı, yeşil ve gri çok iyi harmanladıkları için çok daha başarılı bir color çalışması vardı. Sonuç olarak arkadaşlar dizi atmosfer ve hazırlık konusunda çok iyi. Ancak elindeki malzemenin tonunu pek ayarlayamamış. O yüzden bir şahsiyet kadar başarılı diyemeyiz aslında. Yine de uzatılan bazı kısımları saymazsak ve diyalogları birazcık böyle görmezden gelirseniz gayet izlenebilir bir dizi. Ayrıca Türk dizileri bu alanda çok yeni. O yüzden ben bu tür işlerin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Diziyi yapan insanlara da başarılarının devamını diliyorum. Çünkü bir kere başladık artık ve bunun devamı geliyor. Umarım ileride de daha iyi işler yapacaklardır. Bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar ben dizi hakkında. Şimdi arkadaşlar dizinin incelemesini bitirdik. Dediğim gibi ben tavsiye ederim izlemenizi. sekiz bölüm zaten hani hızlı bir kurgusu var. Çabuk çabuk gidiyor. Gayet de başarılı. Hani birazcık böyle aksamalar olacak ama dediğim gibi ileride onların da düzeleceğini düşünüyorum.